Merhaba arkadaşlar, bugün Super League Soccer oynuyoruz. Dün video atamamıştım. Bu da günün Super League Soccer videosu olsun. İnşallah günde iki video atmaya devam edeceğim. Şimdi hazırsanız direkt ilk maçımıza geçelim. Bu arada pro sunucularda oynuyoruz. Platin 300 ve kaleci olarak oynayacağım. Evet, şu an 3'e 2. Aa, hiçbiri alamadı topu. Nasıl oldu anlamadım. <laughs> Şu an oyundaki tek takım arkadaşıma pas attım. Eyvah. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Top bize doğru geliyor şu an. Çok güzel. Bizim adam aldı topu. Eyvah. Geri geldi. Hemen pas attım. Evet, maçtaki ilk kurtarışımızı yaptık. Bir şut bir kurtarış. Bir de bir gidiyoruz yani. Evet. Baktığı yöne attığı için çok kolay bir şekilde kurtardık. Şu an iki şutta iki kurtarış yaptık. Yani kusursuz ilerliyoruz. İnşallah böyle devam ederiz. Top bize yok. Onlar alacak önce. Aa. Vallahi yanlış atladım orada. Adamın ne yapacağını tahmin edemedim. Ama sonra yine rastgele atladım. Panik yaptım. Bir şekilde kurtardım. Aa, rakibe attı top bildiğin. Nasıl <laughs> olduysa aldım bir şekilde. Eyvah. Rakibe gitti top. Direkt sesi geldi. Sanırım direkten çarptı. Ya bilmiyorum, böyle garip şeyler oluyor oyunda zaten. Bir sürü hata var oyunda.
Ama yine de oyun eğlenceli. Bazılarına göre de hatalar olmadan bu oyun düşünülemez. Oo. Bizim adam hiç kimsenin olmadığı bir yere topu attı. Rakip alacak topu. Bakalım pas atar mı? Ben olsam ileriye doğru bir pas atardım. Eyvah. Doğru tahmin ettim yerini ama geç atladım. Eyvah. Az kalsın. Az kalsın gol yiyordum ha. Yazı yazmaya dalmışım. İşte. Bak az kalsın. Alıyor topu. Evet, golcümüz pek yok. Gol atabilecek bir oyuncu yok bizde. 6 kişi defans yapıyorlar yani. Zaten nasıl atacaklar ki? Bir tane adam da zaten yerinde öyle bekliyor. Sanırım klavyeden uzak. Helal. Eğer çok güzel bir pas atabilirse bizim adama, bizim adam gol çakabilirse efsane olur. Bir daha katıldı bizim takıma. Evet. Aha. Adamın <laughs> interneti kötü biraz. Top kaptırdı bir şekilde ama onun suçu değil yani, interneti baya kötü. Düzeldi internet. Bak tam gol pozisyonuna gitti internet adam. Neyse geri aldı topu, çabalıyor yani. Ah be. Rakip aldı. Bu maç gidici gibi arkadaşlar. O gol yemeyecektim. Hayır ya, oraya atma işte ya. Oraya atma. Yok, alacak o. Son bir kurtarış daha yapmam lazım. Hadi lan, koşun koşun. Atarsın. Abi sen nasıl alıyorsun ya? Bir kurtarış daha gelmedi. Hop. Eyvah, yetişemedim. Hadi.
Hop. Çok güzel. Ya abi pas atabilecekleri pozisyonda dursan oradan nasıl pas atsınlar sana? Evet. Oynamayan adama pas attı. Hadi lan 10 saniyede bir gol. Yok gelmez. Ya da. Hadi. Ah be. O? Ne? Ha? Yapay zeka kaleci kendi kalesine gol attı. Ben böyle bir şey bu oyunu oynadığım süreç boyunca görmedim. Gerçekten çok ilginç. Eyvah, o da kurtardı. Evet. Hop. Ah be. Ne yaptı o? Evet zaten olmuyordu ama. Kaleye yakın tuttuğumuz için. Kurtarış saydı yine de. Hop. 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 Evet. Fena bir gol attı. Hop. Çok güzel. Gerçekten fena bir maç geçiriyoruz. Yani çok iyi bir maç geçiriyoruz da. Heh. Oo. Güzel kandırdılar bizi. Hop. Evet. Toplamda 10 kurtarışla maçı bitiriyoruz. 6 tanesi maç esnasında, 4 tanesi de penaltılarda. 5. penaltıyı kullanamadılar zaten. Evet. Bu sefer bir orta sahaya geçemedik. Evet. Bir maç daha kaleci oynayalım o zaman. Ondan sonra orta sahaya geçeriz. Neden GG diyor anlamıyorum. Bayağı bir kişiyiz ya. Çok kaotik olacak.
Evet, bizim adam son anda aldı. Bakalım. Pasa bak. <laughs> Topu bize veriyorlar. Bizim adamlar fena değil. Güzel oynuyorlar. Rakipte böyle aşırı göze çarpan biri görmedim. Evet, alamadım topu. Ne? O nasıl oldu öyle? Ben topu almak için bile dalmamıştım yani. Sanırım olayı anladım. Böyle dalarken olduğum yeri de sayıyor ya, adam da buradaydı. Herhalde bir yaklaştı hemen. Kayınca. Oğlum. Garipti yani. Neyse, bunu da bilmek iyi oldu doğrusu. Zaten bu çizginin dışındaki insanlardan top alabildiğimizi biliyordum da. O gerçekten şans oldu yani. Bilerek yapmadım. Çok güzel. Aa. Rakibin santraforunun iki kurtarışı var ya. Gol atamıyoruz. Şimdi. İlk gerçek pozisyon işte. Evet, röveşatayı yapamadı. Demin platin 1'di bu adam. Altın 3'e düşmüş kaybedince. Bu arada ben de kaybedersem platin 3'e düşeceğim. O yüzden kaybetmemem lazım. Şu seride bir şampiyon 1'in üzerine çıkamadık. Ne şampiyon 2 olabildik ne şampiyon 3. Yani şampiyon 1 ile plat 2'nin arasında gidip geliyorum ben. Ne altına iniyorum ne üstüne. Yani kötü aşamalar da değil yani. Kötü dereceler değil. Evet, şu an 5'e karşı 6. Adamlarda yapay zeka kaleci var çünkü. Zaten bizimkiler kaleyi tutturamıyor. <laughs> Geçen de adamların yapay zeka kalecisi kendi kalesine attığı için zaten kazanmıştık. Çünkü bizim adamlar gol atamıyordu. Hop! Hayır, ne yaptım? Evet. Hemen kaleciyi suçluyorlar. Evet, haklılar kaleciyi suçlamakta. Ben de maç sonu gol atamazlarsa şey yapacağım. Onları suçlayacağım yani.
Ya. Tamam. Bir daha öyle seken bir şut geldiğinde dalmayacağım. Üstümden geçiyor çünkü. Böyle normal yürüyeceğim. Vallahi gol olabilirdi o adam almasaydı. Buradayım. <laughs> Sanki duyuyor da beni, buradayım diyorum. Eyvah. Demek seri bir pas attı ama rakibe gitti. Oo, kurtaramadım sandım. Çok korktum. Gerçekten rezillik olurdu. Çok güzel, top bizde. Eyvah. Yok. Top yaklaşmayacak. Eyvah. Çok tam güzel pozisyondu ya. Abi yine mi top bizde değil? Evet, bana güvenleri kalmamış. Kurtarmaya çalışıyorlar topu. Atayım şuradakini hemen. Mesela ben şey sinir oluyorum. Çok rahat kurtarabileceğim bir şutu. Benim adam geliyor, o kurtarıyor, ona kurtarış sayılıyor falan. Bu sefer sayılma. Ya abi. Hadi lan. Ya oha ama yani. Rakibin santraforunun 4 tane kurtarışı var. Gol attırmıyor. Hop. Hadi hadi dostum. Açıktasın. Attım sana. Bak, vakit kaybetmeden at şuraya. Aferin. Bak yapay zeka kaleci Allah aşkına. Helal be. Helal be. İşte bu. İşte bu ya. Şimdi tek yapmam gereken 40 saniye boyunca gol yememek. Çok zor olmaması. Çok zor olmasa gerek. Şu kaleciyken penaltıya giden maçlara bayılıyorum ya. Çok eğlenceli oluyor. Evet. Önemli bir pozisyon. Gol yememem lazım buradan. Yemedim. Elimde tutuyorum tabii ki topu, az kaldı. Evet, penaltılara gidiyoruz. Kendime güveniyorum penaltılarda.
Bu mu? Hayır ya.
My broski, yeah.
Sağ atacağını sanmıştım. Sola attı. Çok güzel. Rahat bir gol oldu. Penaltılarda golümüzü de attık. Hop. Aa, hop. Çok güzel. Evet. <laughs> Ne yaptı öyle? Atarsa kazanıyoruz. Ki atacak büyük ihtimalle. Evet. Evet, bunlar sağa gidiyor. Ben solda kaleci olacağım yine. Şöyle yapmayı çok seviyorum. Böyle mesela konuşuyorlar ya. Arkadaşlar böyle yani sağa git, sağ takıma gidelim, sol takıma gidelim falan diye. İşte onların karşısına geçmeyi çok severim çünkü iyi oyuncu oluyorlar genelde. <laughs> Nasıl başlamadan girdin? Hilesin değil mi diyor. Adamın VIP'si var yani. VIP'si alanlar girebiliyor yani. Ama belki de şaka yapıyordur yani. Bilemiyorum. Evet. Aa, gol atamadık. Çok güzel bir pozisyon olurdu. Bakalım. Ya valla <laughs> benim takımın forvetleri saatler geçiriyor şu rakip kalede. Hiçbir şey de çıkmıyor, sonra defans bomboş kalıyor. Tek kalıyorum rakip oyunculara karşı. Çok yakınlaşmasın, güzel. Fenasal bir şekilde topu çaldı. Bu arada rakibin defansı yok hiç ortada. Oo, bu sefer kalecileri gerçek oyuncu, yapay zeka değil. <laughs> Kendi kalesine atmaz.
My broski, yeah.
1-0 öndeyiz. Rakip daha şut çekemedi bize karşı. Oo, bizim adamlar fena. Çok iyi bir hamle yaptı orada. Vay be.
My broski, yeah?
Oo. Düşüyor. Vallahi bu maç hiçbir şey yapmamıza gerek kalmadı. Yapamadık da. <laughs> Hile diyorlar. Adam iyi oynuyor yani. Hile değil. <laughs> Oo. Ne oldu orada? Pek anlamadım. Panikle bir şekilde atladım da. Şu kırmızı bereli biraz şüphelendirdi beni. Hile olabilir. Evet, kaleciler el sallayamıyor ne yazık ki. Keşke sallayabilse yani, bence mantıklı. Yani. Kaleciler de pas isteyebilir. Mesela çoğu sıkışık pozisyonda oyuncular mesela burada kalecilerine pas atmıyor. Evet, HB diyor. HB ne demek? Oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. HB hitboxlarını büyütüyor ki şey. Mesela kaydın ya. Normalde adama kayıp topu alamayacaksan o hileyle beraber alabiliyorsun. Sözde yani böyle. Ama HB değil. Oyunda gecikme olduğu için. Aslında o adam daha geride olduğunu sanıyor o adamın. Ama dibinde yani normalde. Hop. Sal bana. Sal. Salmadı. Yani o yüzden bu oyunu oynuyorsanız yani rakibin perspektifinde görmeden hileci demeyin. Zaten ben bir tane böyle bir hileciyle karşılaştım. Hitboxlarını şey yapan. Çok belli oluyor yani. Bu HB değil. Mesela göstermiştim ya. Adamlar çizginin yakınındaysa kayıp böyle atlayıp alabiliyorsunuz diye. Mesela çok daha uzakta şu. Mesela burada bir tane kapalı yeşilli çim var ya. Öbürki kapalı yeşilli çimle alamazsın normalde ama o hileyle beraber aldırıyor yani. O yüzden. Hile olunca çok bariz belli oluyor. Bu hile değil. Hemen pas attım. Boşta. Gol atmalı artık. Atabilecek mi? Attı.
Çok güzel. Evet, bir maçta atacağım. Bu sefer bu Türklerin takımına geçeceğim. <laughs> Gördünüz mü demin? Olduğum yerde takla attım. Şu kırmızı bereliyle bir şeyler deniyor mu? Ve çok hareketli ama bitiriş yapamıyor çünkü bizim adamlar topu alıyor. Oynatmıyor. Eyvah, topu kaçırdı. Alamaz şimdi o topu. Hop. Ah be, çok kötü hata yaptım. Evet, topu atıyorlar ya böyle yerden attıklarında kurtaramıyorum. Çünkü havadan atacaklar sanıyorum. Evet, <laughs> Oyunda bir hata oldu, adam burada başladı.
My broski, yeah?
Evet, bu adam gerçekten iyi. Evet, son saniyeler, son atak. Bakın. Gururumu korumak için buradan gol yememem lazım. Hop. Çok rahat kurtarış oldu. Hop. Evet, aynı sunucuda bir video daha çekeceğim. Ama o videoyu yarın atacağım artık. O yüzden bugünkü videoda bu kadardı. Görüşürüz.